Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size Blade Ball'un yeni kodunu göstereceğim ve bu kodu yazarsınız. Para veriyor. Yani gerçekten çok fena bir şey veriyor. Ay yanlış oyuna girdik oğlum. Şimdi bugün Blade Ball oynayacağız. Bir saatlik ve yeni güncelleme geldiğinde çekeceğiz. Ha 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 ha. Bye bye. Ya, ya. Bakın vay vay az kalmış. Evet arkadaşlar. Bakın burada bizim ödül, ödüller var. Yani arkadaşlar spin var burada. Hediye mi? Hediye oha. Arkadaş davet ederse hediye mi? Ah. Hediye gönderme varmış. Bir şöyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Arkadaşınıza eğer spininiz varsa spin gönderebilirsiniz. Ama eğer yoksa bir tane spin alıyorsunuz ve onu gönderiyorsunuz. doksan dokuz Robux'a.
Ve çocuğunu okuldan alıp onu mutlu ediyor. Bir gün oğlu büyüyor ve o da aynısını annesine yapınca annesi duygusallaşıp
Bakın burada bir yer var. Alın alın. Bunu biliyorsunuz. Abi şu ne zaman gidecek ya?
işte arabanın önünü açıp oğlunu arıyor.
Anladım kardeş. Bak bunu alamıyorum. Çünkü benim şekerim yok. Neyse.
Ve bir gün araba yolda kalıp bozuluyor.
Update gelen umarım.
O da oğlunu almaya gecikiyor. Mecburen yolda kaldığı yerdeki kumları arabanın içine dolduruyor ve çocuğunu okuldan alıp onu mutlu ediyor.
Şöyle.
Bir gün oğlu büyüyor ve
Hadi bakalım.
başkanı karşılamak için saatlerdir ayakta duran askerlerden biri ayakta duramayıp yere düşüyor.
Şimdi şuradan A F K'ya açalım.
Ve başkan onu görmezden gelip umursamıyor. Başkan tek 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 adamı selamlamak için helikopterinden
Kardeşim.
helikoptere binip başkanı saatlerdir ayakta duran askerlerden biri ayakta duramayıp yere düşüyor. Ve başkan onu görmezden gelip umursamıyor. Başkan
Vampir, vampir yapacak galiba.
için helikoptere binip askere selam verip
Bu iki harf unutmuş. Vampir yapmış. İyi verir.
helikoptere binip gidiyor. Arabanın içinde küçük çocuk gelip arabanın iyice temizleyip
Vampir.
Adama para vermesi gerekiyor.
Vampir çok çatlatıyor.
Fakat adam para vermiyor. O da çaresizce gidiyor. Ve sonra adam onu çağırıyor. Parasını veriyor.
Arabalar kırmızı ışıkta gidiyor. Adam arabasının arkasından takip edip okula geç kaldığı için hocası eline vuruyor ve kızıyor. Başka bir hocanın dersine yine geç kalıyor. Yine okul çıkışı hocası kıza talebesinin ev işleri yaptığını ve geç kaldığını anlıyor. Kız okula yine geç kalınca cüzdanını hocasına uzatıyor. Hocası çocuğu ona verip kendi ellerine vurmasını istiyor. Kız olmaz diyor ve hocası ona saldırıyor. Kız okula geç kaldığı için hocası eline vuruyor ve kızıyor. Başka bir hocanın dersine yine geç kalıyor. Okul çıkışı hocası kıza başka babasına yine yapıp ev işleri yaptığını ve geç kaldığını anlıyor. Ertesi gün hocasına uzatıyor. Hocası çocuk ona verip kendi ellerine vurmasını istiyor.
Oğlum nasıl öldüm? <laughs> Neyse.
Kız olmaz diyor ve hocası ona
Ben de videoda olduğumu unutmuşum.
Engelli adam merdivenlerden yukarı çıkamayınca o hocasını
Neyse. Çocuk görünmez oldu. Huh.
istiyor. Fakat insanlar ondan utanıp reddediyor.
Şöyle.
Gelen başka birinden yardım isteyince adam kabul edip engelli adamı sırtına bindiriyor.
Bugün galiba bayağı oynayacağımız için Promo'da da gidebiliriz arkadaşlar. Promo'da kasarız bugün belki.
Engelli sandalyesine bindirip kendine iyi bak diyor.
Benim en, en klasik harita geldi. Oyunu en kötü, en, en basit harita.
Engelli adam sandalyesin adam engelli hocası sandalyesine bindirip kendine iyi bak. Koşarken içlerinden biri cüzdanını boynuna dolanan fok balığını gören adam onu yakaladı. Fok balığı korkup kaçtı. Adam onu incitmeden makasla ona dolanan ipi kesiyor. Fok balığı adamın kendisine dolanan ipi kestiğini fark edince adamın elini gören adam onu yakalıyor. Korkup kaçmaya çalışıyor. Ona dolanan ipi kesiyor. Fark edince adamın elini çekiveriyor.
Çocuk öldü.
Boynuna dolanan fok balığını gören adam onu kaçmaya çalışıyor. Adam onu incitmeden makasla ona dolanan ipi kesiyor. Fok balığı adamın kendisine dolanan ipi kestiğini fark edince adamın elini çekiveriyor.
Adamın
Oğlum vurdum ben. <laughs> Sandığımızı aldık. Şuradan açalım. Ne gelecek yine oyuna? Bak bir şey geldi. Bir şey geldi. Bakalım kaç.
Adamın soyadı küçük otobüs market sahibi marketin yönetici asla yapamazsın diyor. Temizlikçi güvenlikçinin dediklerinden sonra basketbol potasının uzunluğunu ölçüyor. Güvenlikçi onu kameralardan izleyip duruyor. Temizlikçi gerekli hesaplamaları yaptıktan sonra en uzak noktadan ard arda basket atıyor.
Tamam.
Güvenlikçinin aldığı güvenlikçi temizlikçi boşuna bakma sen asla yapamazsın diyor.
Ya bir ya vurdum.
Basketbol uzunluğunu ölçüyor.
Ne? Ya bayağı bekledim arkadaşlar.
Yolculuk esnasında öndeki çocuk gülümseyip adamın bisküvisinden istiyor.
Bayağı bekledim.
Adam ise bisküvisinden onunla paylaşınca
Sonunda bayağı kişi öldü. Öldü.
o da içtiği sütü adamla paylaşıyor.
Bayağı kişi öldü. Şuradan bakalım, oyuna yeni kişiler de girdi.
Yolculuk esnasında öndeki çocuk gülümseyip adamın bisküvisinden istiyor. Adam ise bisküvisinden onunla paylaşınca o da içtiği sütü adamla paylaşıyor. Yolculuk esnasında öndeki çocuk gülümseyip adamın bisküvisinden istiyor. Adam ise bisküvisinden onunla paylaşınca
Bir de bal.
o da içtiği sütü adamla paylaşıyor. Yolculuk esnasında öndeki çocuk
Evet, gördüğünüz gibi kodu yazıyorum. Şaka yaptım ya, böyle değil de oha. Update yaz. Ah küçük bu oldu ya. Evet bakın şimdi update.
Update yazıyorsunuz. Update. Burada nokta yapıyorsunuz. Die yazıyorsunuz. Die dot yazdıktan. Evet, ne verdi? Like bir tane kılıç verdi galiba. Nasıl bir kılıç? Takın. Takın takın. Burada bizde olan kılıçlar var. O şöyle bir kılıç vermiş. Kocaman bazuka gibi bir tane kılıç vermiş. Şöyle bir tane. Oo, bu çok iyi. Çok hızlandırdı beni. Bu güzel bir kılıça benziyor. Bir de bakın. Verdiği şey böyle bir tane kılıç. A F K'yı kapat. Olmuşum. Gördüğünüz gibi burada live update yazıyor.
Görme engelli adam oyun oynayan çocuk çöpü karıştı. Görme yolculuk esnasında öndeki çocuk gülümseyip adamın bisküvisini ısırdı. Adam ise bisküvisini onunla paylaşınca o da bisküvisini adamla paylaşıyor.
Şöyle toplama efekti var. Bizim iki tane özellik var. Aha, on binlik bir tane özellik var.
Yolculuk esnasında öndeki çocuk gülümseyip adamın adam ise bisküvisinden onunla paylaşınca görme engelli adamın ayak oyun oynayan görme engelli adamın ayak yolculuk esnasında
Ama benden veriyorum bunu. on binlik bir tane elektrik özelliği var. Alalım. Evet.
Selamlar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like videomuza geçelim.
Evet, ben şimdi V S Duello'ya gideceğim. Event geldiğinde size anlatacağım.
Yaptığı konserlerinde kızlar performans sergilerken
Evet, daha yeni geliyor da daha bilmiyorum.
sergilemiş olduğu performansla gerçek yayınlandı.
Boss gelecekmiş arkadaşlar eventte.
Bazı fanlar Jisoo'nun gerçek
Ve boss'u kesersek bize bayağı para veya bayağı bir şeyler verecek.
bazıları ise çirkendiler, bazıları videoyu izleyelim.
Kim benimle V S atmak ister? Kim benimle V S atmak ister? He? Tamam gel. Gel.
Ya çocuğum zıplama ya.
Ben Jisoo'nun sesini çok beğeniyorum.
Ha.
Sesi ona yakışan özgün bir ses. Dans edip şarkı söylemek gerçekten çok zor. Jisoo bunu başaran sayılı idollerden biri. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Selamlar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma geldiyseniz beni desteklemek için abone olup like atarak videomuza geçelim.
Türk müsün kardeşim? Yemin yapmış adı Türk ya.
Yaklaşık bir iki ay önce Jisoo ve ünlü aktör Bo Hyun'un sevgili olduğu duyurulmuştu.
Hadi bakalım şimdi.
Y G tarafından
Hadi oğlum vur.
Jisoo ve Bo Hyun'la fotoğraf eklediler.
Ka-
Fakat ikisi ilişkilerine dair herhangi bir açıklama yapmadı.
evet. Oğlum öldün.
Ve bugün açıklamalara göre Jisoo ve Bo Hyun aşk sorunları nedeniyle birbirinden ayrılmışlar. Ve Y G de grubundan ayrıldı.
Çocuğum vursana topa kardeşim, ben seni iki yapacağım. Çocuğu bilerek iki yapacağım. Sever. Çocuk azıcık önde olsun. Hadi bakalım. Gel lan buraya. A F K kalmıştı. Oğlum öldü. <laughs> Oğlum. Öldü. Kanka. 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 Kanka.
İlişkilerinin bu kadar kısa sürüp bitmesine
Hadi hadi mesela hadi.
ilişkilerini görebilseydi yine de kararlarına
Galiba arkadaşlar yeni bir mod gelecek ve o modda da yani güncellemesi galiba şöyle şey olacak, onu anlatıyorum.
düşünceleriniz neler?
Galiba yeni bir tane mod gelecek arkadaşlar. O modda ise ne olacak söyleyeyim mi? Şöyle şey olacak. Böyle boss gelecek, bir tane dev canavar gelecek.
Selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Onu kesmeye çalışacağız ya.
Bildiğiniz üzere Lisa yaklaşık bir iki hafta önce çok
Kanka öldür. <laughs> Arkama döndüm çat.
ve bu performansı herkes izleyemedi. Sadece oraya davetli olan bazı özel
Bugün o kazansın. Gel lan buraya.
ve bu şekilde izleyemeyen ülkelere de ulaştı.
Ahşap gibi yapıyorum havada. Ay, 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 ay. Çocuğu bilerek kazandırdım. Hadi hadi. Hadi kardeşim. Kardeşim oğlum hadi. Hadi hadi. Kardeş. Hadi kardeş. Kardeş hadi kardeş.
Abi şimdi ben yeneceğim kardeş. Evet. <laughs> Burada bir şey diyor da anlamadım. Çünkü fazla İngilizcem yok. Müthiş tarih. Ne yazdım? <laughs> Kardeşim ya ama yakından versen artık kardeş. Kardeşim yakında. Ne ne yazmış? Ne ne? <laughs> Oha çocuğa bak. Ba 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 artistlik yapıyor ba. Tamam çocuğum coşmaya başlamışsın. Hadi gel hadi gel yakında. Ya ama ben vuruyorum kardeşim yakından. Ne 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 ne. <sighs> Ananı avradı. Pro geldi pro.
Aras tatlı tiple ü ü desene.
Pro geldi hanım.
Aras.
Iıı.
Aras tatlı tiple ü ü desene.
Ananı avradını.
Aras tatlı tiple kafa sallasana. Hı? Lütfen salla.
Ü. Ü.
Ü ü bak böyle yap. Ü ü. Öyle çok tatlısın. Hadi. Öyle yap. Ü ü yap.
Ü. Ü.
Ü.
<laughs> Arkadaşlar bir abla yaptırdı da.
Hayır.
Bak çocuk zıplıyor bak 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 bak. Şu artiste bak bak artiste. Artist. Çocuk yok artist. Kazanan kim ki? Çocuk yok. Çocuğa yaklaşıyor böyle ölüyor. <laughs> Yakından vs atmayı biliyorum ama çocuk bilmiyor. Ben kazanıyorum bayağı.
Beş. Beşe geliyor.
Çocuğum oğlum niye böyle yapıyor? Kulağımız. Kulağımız. Agayit. Oğlum Blaze Ball'a girdim de teleport in oyuna güncelleme mi geldi?
Ne? Yoğurt mu koyma? Ya tamam tamam atacağım atacağım bekle.
Tamam. Yani gelmiyor hala. Neyse arkadaşlar. Bay bay, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.